Işığın ve gölgenin görevlilerinin dünyaya inişi. Ruhunun çok eski bir yerden zaten bildiği ama bu hayatta belki de ilk kez kelimelere dökülen bir hikaye anlatacağım sana. Aslında buna tam da hikaye diyemeyiz. Daha çok dünyanın saklı tarihine açılan bir pencere. Yıldızlardan gelen fısıltıların bu beden içinde yeniden anlam bulduğu bir hatırlayış kapısı. Bazen insanın içinde açıklayamadığı bir kıpırtı olur. Zihnin kenarlarına ilişmiş parçalar sessizce titreşir. Çocukluktan beri içini tırmalayan bir derin arayış. Hiçbir zaman tam anlamıyla anlamlandıramadığımız ama bir şeyin eksik olduğu hissiyle bize kendimizi hatırlatan işte o duygu. Bugün bütün bu parçaların neye işaret ettiğini duymaya başlayacaksın. Bu anlatı dışarıdan gelen bir bilgi değil aslında. İçinde zaten var olan bir bilginin yüzeye çıkışı. Artık hatırlamanın zamanı. Ben anlatmıyorum. Sen de zaten çoktan mühürlü olanı uyandıracağız beraber. Bugün birlikte. Hiçliğin içinde doğan ilk ışığa, gölgenin aslında nasıl bir bilgelik taşıdığına, kozmik tohumların neden bedenlendiğine, rüyaların neden birer kapı olduğuna ve dünya planındaki saklı görevlerin nasıl şekillendiğine farkındalıkla, açıklıkla ve elbette cesaretle bakacağız. Bu yolculuk belki de çok uzun zamandır içini kemiren "ben buraya neden geldim" sorusunun içeriden yanıt bulduğu bir an olacak. Hazırsan başlayalım. Kapıyı yavaşça aralıyorum. Ve kapının ardında seni karşılayan ilk cümle şu. Her şey hiçlikle başladı. Her şey hiçlikle başladı. Hiç. Ne bir yön taşıyordu ne de bir zaman. Ne ışığı biliyordu ne de karanlığı. Sonsuz, sınırsız ve sessiz bir potansiyeldi yalnızca. Henüz doğmamış bir evrenin ilk nefesiydi. Ve sonra hiçliğin kalbinde bir titreşim oldu. Bu titreşim yaratıcı ışığın doğuşuydu. Işık var olur olmaz kendi yansımasını çağırdı. Bu yansıma gölge oldu. Ama gölge tam olarak karanlık değildi. Işığın form kazanması için yaratılmış derin, bilge bir alandı bu.
Işık yukarı doğru yükseldi, gölge içeri doğru kök saldı. Pozitif genişledi, biri yaratımı büyüttü, diğeri yaratımı şekillendirdi. Ve evren çift yönlü bir devinimle nefes almaya başladı. Işığın ve gölgenin bu kadim dansından sayısız ruh doğdu. Bazıları ışığın taşıyıcıları, bazıları gölgenin öğretmenleri, bazıları ise ikisinin de içinde barındıran daha büyük bir soyu yansıttı. Evet, kozmik tohumlar. Bir kozmik tohum ne sadece ışığın çocuğudur, ne de sadece gölgenin mirasıdır. Kozmik tohum, yaratımın iki yüzünün birleştiği yerde merkezde doğar. Yani ilahi olanın özünde. DNA'sı ışıkla dokunmuş, ışık kodları ile işlenmiş, hafızası gölgeyle derinleşmiş, bilinci yıldızların bilgisini, yüreği dünyanın hikayesini taşımış. Ve bir gün evrenin uzak bir köşesinde küçük, mavi bir gezegen yüksek bir titreşim gönderdi. Dünya. Dünya bilincin gelişeceği, ruhun sınanacağı, ışıkla gölgenin aynı bedende buluşacağı eşsiz bir alan açtı. Kozmik tohumlar bu çağrıyı duydular. Işık görevli varlıkları da duydu. Gölge dönüşüm varlıkları da. Hepsi bir araya geldiler. Ve yaratıcı ışık şöyle dedi. Dünya planında bilinç uyanacak. Bu uyanışı taşıyacak olanlar kozmik tohumlar olacak. Onlar ışığı ve ilahi aşkı dünyaya indirecekler. Gölgenin kapılarını dönüştürerek yolu açacak, hatırlatan anahtarları sunacak ve yol gösterecekler. Ve inişler başladı. Bazı ruhlar, özler ve rehberler dünyaya bedenlenmeden indiler. Dağın zirvelerine, antik ormanlara, okyanusun altındaki vortekslere, ley hatlarına enerji olarak yerleştiler. Onların varlığı bugün hala yalnızca hassas kalpler tarafından hissedilir. Topraktaki bir nabız, havada görünmeyen bir ağırlık veya yoğunluk, göğüste bir genişleme. Bu kozmik tohumun eski yuvası. Diğer ruhlar ise insan bedenine inmeyi seçti. Bu en ağır gönüllülüktür. Çünkü bu inişle birlikte görevin hafızası kapanır. Ama ruhun içindeki tohum uykuda kalır ve doğru zaman geldiğinde kendini hatırlatır. Hatırlamak isteyen ruhlar uyanır.
Bu insanlar çocukluktan itibaren kendini farklı hissederler. Dünya dışı bir özleme sahip olurlar. Derin acılarla erken tanışırlar. İçsel bir yalnızlık taşırlar kalplerinde. Bir şey var ama hatırlayamıyorum derler. Ve rüyalarında yıldızlara geri dönerler. Galaktik buluşmalar yaşarlar. Ve bu his, kozmik tohumun kalpte attığı sessiz çağrıdır. Kozmik tohumun uyanışı çoğu zaman rüyalarda başlar. Rüyalarda altın ışık kapıları, spiral merdivenler, yıldız şehirleri, ışık varlıkları, kanatlar, antik semboller görünmeye başlar. Ya da gölge dersleri belirir, eşik bekçileri çıkar. Derin koridorlar, eski evler, karanlık odalar, yankılı ayak sesleri, silüet figürler. Bunlar korku değil, kozmik öğretinin iki yüzüdür. Işık rüyalarda yol gösterir, gölge rüyalarda güçlendirir. Her ikisinin de tek bir mesajı vardır. Hatırla, hatırla. Sonra gölgeyle sınav başlar. Kozmik tohumun olgunlaşma ve bedensel adaptasyon sürecine geçeriz. Kozmik tohum dünyaya sadece ışığı indirmek için değil, gölgeyi dönüştürmek için de gelir. Bu yüzden hayatında zorlu aile hikayeleri, tekrarlayan ilişkisel döngüler, derin yaralar, travmalar, büyük kırılma anları, ruhsal boşluklar ve ani uyanışlar olur. Ve bunlar sıkça yaşanır. Gölge öğretir. Ben zıt olan değilim, ben seni güçlendirenim der. Ve bir gün bir kelime, bir insan, bir acı ya da bir meditasyon, belki bir rüya, bir kayıp, bir buluşma. Ruhun içinde bir şeyi ateşler. Ve o titreşim döner dolaşır, kalbin tam merkezine yerleşir. Çünkü senin yüreğinde, hatta kalbinin özünde dünyanın da evrenin de hikayesi saklıdır. Ve o hikaye sen hatırladığında açılır. Ve işte o anda sessiz bir iç ses yükselir. Evet, ben bir kozmik tohumum. Ve bu farkındalıkla birlikte enerji alanın genişlemeye başlar. Sezgilerin keskinleşir, gerçekleri içeriden bilmeye başlarsın. İnsanlar sana yönelmeye başlar. Rüyaların yoğunlaşır. Yol sen yürüdükçe görünür olmaya başlar. Ve sen artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını bilirsin.
Her gelişme eğrinde adım adım derinleşip güçlenen bir yetenek skalası, farkındalık skalası tüm bedenini, bilincini, duyu ötesi farkındalığını sarmaya başlar. Çünkü kozmik tohum uyandığı anda gölgesiyle olgunlaşır, ışığıyla hatırlar ve dünyaya neden geldiğini nihayet bilir. Kozmik tohumun asıl görevi ışığı dünyaya indirmek, gölgenin kapılarını dönüştürmek, bilinci yükseltmek, karanlıkta yol açmak, insanlara hatırlamayı öğretmektir. Kozmik tohum bir öğretmen değildir aslında, bir hatırlatıcıdır. Biliyorum, hala buradaysan ve bu anlattıklarım senin için birazcık bir şey ifade ediyorsa, tanıdık hissediyorsan veya bir şekilde ruhun bildiğini hatırlama zamanı geldiğini düşünüyorsa, içinden evet diye bir fısıltı yükseliyorsa, belki de bu bir tesadüf değildir, ne dersin? Bu ruhunun kendi kökenini hatırlama anı. Çünkü sen yıldızlardan gelen bir ruhsun. Sen yaratımın ilk nefesini taşıyan bir varlıksın. Işığın da gölgenin de bilgisini içeren bir kozmik tohumsun. Ve şimdi hatırlama zamanı.